Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün günlerden Clash Royale. Karşınızda efsanevi hesabım duruyor arkadaşlar. Klanımızın ismini değiştirdik. Farklı bir klana taşındık. Görmüş olduğunuz gibi Oyun Gemisi isminde bir klana geçiş gerçekleştirdik. Buradan kodu görebilirsiniz. İsterseniz klanımıza da gelebilirsiniz arkadaşlar. dört bin kupa galiba şu andaki galiba gereksinimler. Daha sonrasında market kısmına gelip en alt kısma gelerek oyun gemisini desteklediğinizden emin olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu videonun amacı Pass Royale'i satın almak olacak. Gözünü niye takın desene. Keltoş kameraya bakarken. He? Ne gerek var? Tablete bakarken taksana desene. Dedin değil mi şu anda? Teşekkürler. Bugünkü videonun anlam ve önemi Pass Royale'i satın almak olacak arkadaşlar. Pass Royale'i satın alacağız. Bu sezon bitmeden de ilk kez bir Pass Royale sezonunu tamamlamayı planlıyorum. Bu sezonun Pass Royale kule görünümü şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şu anda bende kilidi kapalı, daha henüz açmadım. Sonraki emot ödül ise de şu kıvılcım emotu arkadaşlar. Çok enteresan bir emot. Farklı şeyleri anımsattırıyor bana. Şu şekilde bir emot. Altın ve sandıkları da hesaba katmıyorum. Tabii ki onlar da yegane getirileri. Clash Royale'e çok hızlı bir şekilde devam edeceğimden emin olabilirsiniz. Çok yoğun şekilde videolar yükleyeceğim. Bu şekilde bir planım var. Nihai şampiyon yolundaki serimizi Zamazingo üzerinden yapacağım. Zamazingo kanalımıza da abone değilseniz arkadaşlar aşağıda açıklamalarda sizleri bıraktığım linkten kanala abone olabilirsiniz. Şu anda elli beş bin civarında bir abonesi mevcut. Siz de katılarak bu sayıyı yükseltebilirsiniz. Bu şu demek anlamına gelmiyor. Oyun gemisine de video gelecek, Clash Royale videosu gelecek ama yoğun olarak bu hesapta oynadığım videoları Zamazingo hesabına yükleyeceğim. Ne dedik? Zamazingo dedik. Pass Royale'i şu anda satın aldım. Haneme yazıldı ve Pass Royale açıldı arkadaşlar. Buradaki ödülleri şu an sizlerle birlikte toplayacağım. Arkasından sizlere mükemmel bir deste göstereceğim. Şu ödüllerimizi bir alalım. Artık şu hesabı full artı full bir şekilde max yapmak istiyorum. doksan dokuz bin altınımız var. Birazdan onu yüz bin yapacağız ve videonun sonunda da büyük bir ihtimal bir tane efsanevi kartımızı da yükseltmeye bırakırız diyeceğim de yükseltebileceğimiz bir efsanevi kart yok. Üzdüm be kral. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan bir tane gece cadısı satın alalım diyeceğim de gerek yok ya. Takas jetonları var. Onları ben şeyde kullanırım. Kullanacağımız deste de bu arkadaşlar. iki nokta dokuz iksir bedeline sahip. Çok hızlı, çok kaliteli bir deste. Şeyden önce, videodan önce birkaç tane maç yaptım. Gayet başarılıydı. Bakalım videoda nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu arada karşıma gelen rakiplerin seviyeleri az da olsa yükselmeye başladı. Bugün oynadım. beş maç veyahut da altı maç yaptım bu desteğiyle. Neredeyse hepsinde on iki ya da on üç level geldi. on bir level hiç gelmedi arkadaşlar. Yenildim mi diye sor hiç? Yok. Bu videoya özel yenileceğim. Bu videoya özel arkadaşlar.
İlk baş silah şöyle vur, adamsın. Eh. Eh, geliyor babuş. Ya oğlum bak şunu çok kullanmaya başladınız ha. Şşş. Ayarlarımla oynamayın benim bu oğlum. Lan iyi ki bir mini Pekka aldık birader ya. Varınızı yoğunuzu gitmişsiniz iskelet ordusuna yatırmışsınız ya. Vuracak o. Onun kaçarı yok zaten. Daha ekstra atmayacağım. Güzel. <sighs> İskelet ordusuna öyle bir tomruk atmam lazım ki adam böyle hani duma, da, da, dudağını ısırsın. Dudağını. Da duağını. Bu Fransızcadan gelen bir kelime arkadaşlar. Dudağını. Salladım, öyle bir şey yok, bilmiyorum. Arkaya bir büyücü. Bir şöyle yapacağım ya. Tamamen sallamasyon yani. Hangi tarafı durdurursa artık. Ama dayı oğlu bak şimdik. Tomruğu kes. Tomruğu kes. Gördün mü? Vurduk ki. Ama saçma şekilde oldu ya. Yani istediğim gibi vuramadık. Neyse. Güzel düşürdük en azından. Gönder lan balonunu. Normalde o balonu... Ben niye bu kadar enerjiyim lan bugün? Ee, o balonunu normalde Valkür'ü koyup üzerine balon koyma üzerine hedeflemiş bir deste bu aslında. Kullandığı deste. Fakat onu halen yapamadı. Kardeşim bugün inşallah yapacak. Zıpla. Ya. Niye zıplamadın ki? Ay o neymiş lan emmi? Geliyor. Hocam bir dur bakayım, bir tane vursun o yedi oraya. Vur bir tane. Neyse tamam, sen de olursun reis. Hop. Deldik sanki seni biraz. Ne yapacaksın? Halen kuleye mi atıyorsun reis? Yapma. Yapma, yanarız. Şuraya doğru atacağım. Hmm, vurduk. Klon mulon. Oğlum bak biz zaten klonlara falan gelemiyoruz. Sen halen klon mulon atıyorsun. Ve hala birim bırakıyorsun oraya. Yok yapma. Dayı ne yaptın oraya ya? Ordu yığdın lan. Aslında destesi güzeldi de birazcık ters geldik ya. Bütün her şeyim alan hasarlıydı. Adamı birazcık delmiş olabiliriz. Bugün fazla enerjim var. Olabilir. <laughs> Kendi kendime söylüyorum. Ama mikrofona. Aa, aynı kartları kullanıyoruz. Sendeki on iki level ama. Reis. Normalde on üç level geldi arkadaşlar. beş altı tane maç attım. Ee, genelde hep on iki on üç level geldi. Vurmayın reisler.
Ne yapacaksın? Tamam, güzel. İyi çarpma. Başka? Oo, şeyi varmış lan. Bence bütün iksirini bitirdin. O birazcık vurur. bin altı yüz altıda başladık. Tamam. bin altı yüz altıda başladık arkadaşlar. Oo, nereden baksanız arkadaşlar beş yüz elli mi vuruyor? beş yüz elliye yakın vuruyor. Hmm. Yalnız e, korumalarının olması... Vuracak mısın lan? Oo, vurmaması lazımdı onun. Ben fırını yanlış yere mi bıraktım acaba? Gerçekten vurmaması gerekiyordu. Hile yaptı. Başlığa yazayım. Hile yapan binici oyuncusu. Mantıklı. Tutar. Ya vurabilir daha, biliyor musun? Çok inceydi be reis. dört, beş, tamam. Ee, altı. Tamam, büyücüyü aldıysan reis yeterli. Gel böyle koçum. Yalnız var ya. Üf, ne vuracak ha. Şöyle atacağım, başka çarem yok. Oo, oo Emmoğlu çok vurdun ya. Uzatmaya gitmesin lan bu maç. <sighs> At lan korumaları arkaya. Ya oğlum. Şöyle bir durun baba itler. Şöyle bir durun bakayım. Baba it, vurma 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 vurma. Ya vurma, niye vurdun ki? Bombacı reis, bombacı reis be. Bombacı reis be. Yaktın yıktın lan bizi. Tamam dur. Her şey sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Bak o bombacı reisi atıp durma. Geriliyorum. Ben bunu niye attım ki? Emmi. Hiç gerek yoktu bunu atmama be. Var ya, fırını bedavaya harcadık fırını. Üh, hadi bakalım.
Oğlum. Lan şu komboyu durduramadım ki ben. Abi arkadan büyücüye bakar mısın ya? Ya şaka yapıyorsun büyücü. Adam ölmedi bir türlü be. Adam içimizden geçti reis. Oğlum var ya bak, videodan önce o kadar oynadım. Bak. Aynı desteğiyle oğlum herkesi deldim ya. Bir tane yenilmişim lan. Herkesi deldim. Neyse bu başka bir deste zaten. Şu desteğiyle herkesi yendim. Videoya girdim arkadaş yenildim ya. Vallahi billahi. Pass Royale aldığın zaman böyle oluyor zaten biliyorum arkadaşlar. İnanılmaz. Büyücü ölmedi lan arkada bir türlü. Vur vur ölmüyor eşek sıpası be. Neyse ben biraz saçma oynamış olabilirim ama bu arada. Sokacağım büyücünüzü ha. Bu neymiş lan? Reis be. Aga buga be. Oğlum büyücüye buff mı getirdiniz lan benden habersiz? Lan bu biniciye de mi buff geldi? He, vuracaktı neredeyse gene ha. Tamam güzel vurduk. Bu arada mini Pekka ve... Hayır az önceki D S'nin aynısı gibi bir şey hissettiriyor bana. Baba baba hareketlere bak şundaki. Vuruyor ki reis. Vuruyor ki reis. Vuruyor ki. <sighs> Al binici geliyor. Binici coming. Binici coming. İyi. Hangisini koruyacaksın? Güzel. Onları salsam mı acaba ya? Salıyorum bunları. Birazcık iksir toplamam lazım. Sağ ve sollu olarak birlikte aynı anda hasar vermişiz. Eşdeğer bir hasar. Güzel. İyi bir hasar. Hmm. Hmm. Reis ben yine geliyorum soldan aynı komboyla. Saldım bunu da. Salmasaydım iyiydi ama. İyi. Hocam be. Keşke be dayı be. Biz bundan sonra hızlıyız. Hızlı Joe diyorlar bize.
Yok hocam, bundan sonra yok. Bundan sonra bayılırsınız. Hocam bundan sonra acımak yok. Acımayacağım yetime, yetime. Ne alaka, sanki acıyormuşum gibi. Vurma. Vurma reis. Ben artık sol tarafı ee, alev topuyla da alırım. Yalnız. Ee. Lan ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Ya şaka mı yapıyorsun ya? <laughs> Ya oğlum ya, video var ya, video video. Bak cidden videonun şansına ya. O kadar uğraş, o kadar çabala. <laughs> Ya var ya, inanılmazsın ya. Ne diyeyim ki? Allah cezanı vermesin. Yeniden maça girdim. Bu maça girmeyecektim ya. Oğlum ya nasıl tutmaz oğlum bu deste? Deli gibi tutturuyordum az önce ya. Gerçekten inanılmaz yani, birebir hep birbirlerine aynı desteler geliyor lan. İyi, bu desteğe yenildik, anladın yani ha bunu. Gerçekten anladın yani, fark ettik onu. Bak. Lan bu desteğe yenildiğimizi anladın yani. Tamam, okey. Ne yapayım ki? Tamam lan. Dert ettim lan kendime bu desteği. Allah'tan bunda binici yok. Bu sefer de bunda balon var. Ne yapacaksın? Çarpma atacağım. Mantıklıymış. Üf. Emmimin çocuğu. P K'yı hiç düşünmemiştim ben ya. P K'ya yönelik ne yapabiliriz ki? Oynatacağız ama arkasına büyücü atarsa bayılırız. Şöyle. Ne yapacaksın? Hangisini bırakacaksın? Oh, mini P K'yı saldı. Kardeşim benim be. Al. Bunu da atayım da bari oraya da vursun biraz. Kardeşim bütün barzolar da sendeymiş ya.
Lan niye ışınlan şey yaptın? Gaza geldin. Tamam. Gaza geldin derken şarjlandın yani. <laughs> O anlamda söyledim gaza geldiğini. Gene yenileceğiz sanki. Böyle bir hissiyat var içimde ama hadi hayırlısı be gülüm. Ay ulan be. One base. Hocam ben birazcık seri seri vurmam lazım. Çarpmaya attırı gördünüz. Hı? Ya hiç uğraşmayacağım. Direktmen. Şöyle. İyi güzel. Ya oğlum. Bak yine ölmeyelim. Gerçi ölmeyiz ya. Bitti bu iş. Hocam G G. Bıştık seni bu sefer. Oğlum sonunda birilerini yenebildim lan. <laughs> Harbiden var ya, inanılmaz. Tamam tatlış. Bu kupalarda yenilmek de keyifli oluyormuş bu arada. Şunu anladım şu anda. Passol'den bir görev daha tamamlayamadık mı ya? Yo, tamamlayamadık. Tamam, o zaman videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Clash Royale videosunu Zamazin kanalına atacağım. Söylediğim gibi şuradaki butondan diğer Clash Royale videolarımı izleyebilirsiniz. Buradan da buradaki butondan da Brawl Stars'ta bin kupa yaptığım karakterlerin videolarını izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Evet, tıklayın birine. Tıkla. <laughs> Görüşürüz.